Çiğdem Toker dün burada bu gazetede e, köşesine taşıdı. Ve bir on altıncı madde var. Diyor ki o on altıncı madde e, düzenlemede iki bin on sekiz yılındaki imar affı düzenlemesinde yapının depreme dayanıklılığı hususu malikin sorumluluğundadır. Devlet hani bir kampanya, kamu spotları, gelin barışalım, verin parasını sizin binanızla da barışalım. İşte ya da bir binanın altında dükkan varsa tamam getir abicim ablacım biz onunla da barışıyoruz ama ama sonra bana deprem olur da o bina yıkılırsa bana gelme. Bunun sorumluluğu sende demekti. İyi de sorumlu davranış bu mu?
Amcalarım, ninelerim, teyzelerim, kardeşlerim, devletten size müjde. İmar barışı geldi.
Aa, ne güzel müjdeli haber.
Hasan Bey. Nedir bu imar barışı? Devletten vatandaşa uzatılan şefkat eli. Geçmişte kayıtsızca yapılan yapılar kayıt altına alınıyor.
Birileri demiş ki imar affı çıkarıyoruz. Bizim af verdiğimiz binalar çökünce hesabını bizden sormasınlar. Yazın oraya demiş, sorumluluk vatandaşta.
Tam da öyle. iki bin on sekiz yılında çıkartılan imar barışı düzenlemesinin on altıncı maddesi kaçak yapılara belirli bedel karşılığında ruhsat verilirken o yapının depreme dayanıklı olup olmadığının sorumluluğu da vatandaşa verilmiş. O düzenlemeye yapılan itiraz iki yıldır Danıştay'da bekliyor.
Burada vatandaşlarımızın üstüne de önemli bir sorumluluk düşüyor.
Göçük altında kalmış ya da gelecekte kalacak hepimizi suçlu durumuna getiriyor. Bunu da yapan Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarıdır.
Evimizin altını iş yerine çevirmişti. O da bu barışa dahil mi?
Onunla da barışılıyor. İş yeri yasal hale geliyor.
iki bin on sekiz yılında kamu spotlarıyla müjde diyerek imar barışı getirdi iktidar. Tarım arazisine ev yapan, binasına kaçak kat çıkan, boş dairesini iş yerine çeviren, ruhsatsız evde oturan milyonlarca kişi aftan yararlandı. on milyon yetmiş sekiz bin yapı af kapsamına girdi.
Tüm Türkiye'ye e, buradan seslenmek istiyorum. E, riskli binalarımızın <clears throat> tespitlerini yaptıralım. Riskli binalarda oturmayalım.
Bakanın oturmayın dediği riskli binalardan on yedisi İzmir depreminde yıkıldı. Bazıları da imar affından yararlanan binalardı. Ve o binaların depremde yıkılmış olmasının sorumluluğu devlette değil. Çünkü iki bin on sekiz yılında çıkartılan imar affı düzenlemesi ruhsat verilen kaçak yapıların denetimini ortadan kaldırdı. on altıncı madde çok açık.
Yapının depreme dayanıklılığı hususu malikin sorumluluğundadır.
Vatandaş imara aykırı bir yerde oturuyor. Aslında oturmaması gerekiyor. Sen buna af getiriyorsun. Vatandaşa bir çözüm üretmiyorsun. Sana dayanıklı bina yaptım demiyorsun. Sonra dönüp de ölürsen suç sende diyorsun.
Yürürlükteki düzenlemeye göre imar affından yararlanan bir yapı depremde yıkılırsa o yapının sahibi sorumlu. Bu düzenlemeyi muhalefet zamanında Anayasa Mahkemesi'ne taşımadı. Ama Türkiye Mimar Mühendisleri Odası'na bağlı Ziraat Mühendisleri Odası Danıştay'a götürdü.
Devlet kendi sorumluluğunu burada e, yurttaşlara bırakarak e, yapması gerekeni yapmamıştır.
Danıştay savcısı da vatandaşa sorumluluk yükleyen maddenin anayasaya aykırı olduğunu söyledi. Düzenlemenin Anayasa Mahkemesi'ne taşınması gerektiğini belirtti. Ama Danıştay altıncı Dairesi bir yıldır karar vermedi.
Ah Hasan Bey ah. Zamanında açıkta kalmamak için bilip bilmeden iki göz yer yaptık. Bizimle helalleşiyorlar mı?
Devlet vatandaşın sorununu çözmek için var.
Devlet imar affıyla on milyonun üzerinde yapının ruhsat sorununu çözdü belki. Ama o yapıların depreme dayanıklı olup olmadığını denetlemekten kurtuldu. Sorumluluğu vatandaşa vererek.
Şimdi diyor ki yetkililer, hasarlı binalarda oturmayın. Tamam, hasarlı binalarda oturmayalım. Ama ne yapalım mesela? İmar barışını çıkartalım. İmar barışını çıkartalım. Çiğdem Toker'in de dikkat çektiği gibi on altıncı madde, sen o evi bizimle hani bir barıştır ama e, bir şey olursa, ev yıkılırsa ben buna karışmıyorum. Zamanında iki bin on sekiz yılında muhalefetin bunu aslında Anayasa Mahkemesi'ne götürmesi gerekiyordu. Bir düzenlemeye baktığınızda otuz birinci sayfa muhalefet şerhi. Muhalefet bir şerh koymuş mu en azından düzenlemeye? Evet koymuş. Ama sadece H D P koymuş. H D P'den Garo Paylan koymuş. Ama ana muhalefet partisinden buraya bir şerh koyan yok. Yani bunu da konuşmamız gerekiyor. Şimdi devlet, devletin yetkilileri attığı adımlar, enkazın üzerinde poz verme, bunların hepsini konuşalım. Hasarlı evlerde oturmayın. Bu cümlelerin doğruluğunu, devletin burada sanki sorumsuzmuş gibi davranması, buradaki hataları da konuşalım. Ama muhalefet, muhalefetin de o gün daha sert bir muhalefet etmesi gerekiyordu. Ya da en azından şerh koyması gerekiyordu. Yapamadı. Bugün anayasaya aykırı bir düzenleme derken Anayasa Mahkemesi'ne o gün bu düzenlemeye götürmesi gerekiyordu.